Yüreğimde bir ismin imzası var Bağlasan durmaz Göndersen gitmez Laftan anlamaz Sözümü dinlemez Başına buyruk Duyguları savrur Ve sen onu silemezsin Söküp atamazsın ne kadar uğraşsan da Seninle beraber büyür içindeki sızı İlk önce onu hissedersin Başkasına dokunduğunda Unutma Bir sevdin mi uzun uzun yaşarsın Sitemler, öfkeler birikirken içinde sen azalırsın Dilinde küfür, elinde kadeh eksik olmaz Günler böyle geçer, alışırsın unutma Sabahlar artık gecikir İster sağa dön ister sola Gözüne uyku değil gidenin hayali gelir Kendini şiirlere verirsin Elin sigaraya gider her on dakikada bir Fena zehirlenirsin Unutma Bir süre güvenmeyeceksin kimseye Kendine sığınacaksın Aşk konuşulduğunda sen susacaksın Oflarla ahlarla başlayacaksın her cümleye Çevrende senden başka herkes haksız olacak Senin haklılığınsa çaresiz gidecek çöpe Unutma Bir gün kaldığın yerden başlayacaksın Biri seni bulacak Önce korkacaksın eski acılara yakalanmaktan Biraz ürkeceksin ne kadar diren senden afile İnsansın sonuçta seveceksin Eski acılara bakıp da küsme sevdalara Gavura kızıp da oruç bozulmaz Sök at kafandan acabaları Bir kemik aynı yerden iki defa kırılmaz Artık kararmaz gecelerin Bir daha yaşlar akmaz gözünden Sabahların gecikmez Kim bilir ağladığın günlere gülersin Bir dəfə öldün yaz zamanında Bir daha ölməzsən